Çocuklar açısından baktığımızda e, bu tür annelerde özellikle sıkıntılar yaşayabiliyorlar dedik ve çocuklara da yansıyabiliyor dedik. Çocuklarda e, göç olgusu nedeniyle belki hani o zeminde gelişen diyelim, belki temel tetikleyici e, göç olmayabilir ama o sürecin yol açtığı sebeplerle bir takım psikolojik sorunlar da yaşanabiliyor mu?
Hı hı.
Hı hı, nelerdir mesela?
Yaşanabiliyor tabii ki. Çocuklarda öfke olabiliyor. Kaygı e, problemleriyle karşılaşabiliyoruz bu göçle birlikte. E, ailenin ne kadar sağlıklı olduğuyla çok ilintili fakat aile çok sağlıklı olduğu halde çocukta travmatik belirtiler olabiliyor.
Hı hı.
Hani bir şoka girme, bir ne yapacağını bilememe, kendini yalnız hissetme, yalnızlık duygusu, depresif belirtiler, daha böyle içe kapanıklık, hayattan keyif almama ya da oyuncaklarıyla bile oynamak istemiyor.
Hı hı.
Canı hiçbir şey yapmak istemiyor. Televizyon açalım diyorlar, onu da canı istemiyor.
İstemiyor. Hı hı.
Bir yere gidelim diyorlar, onu da canı. Yani bir, bir keyifsizlik hali, bir dikkat dağınıklığı olabiliyor. Alt ıslatma problemleri görülebiliyor o kaygıyla birlikte. Birçok şey görülebiliyor. Ama bunlar bir süreç.
Hı hı.
Eğer o süreç sağlıklı atlatılırsa, desteklenirse, destek olunursa, işte öğretmen, bulunduğu çevrenin belediyesi, e, ailenin bilinç düzeyi yükseltilirse o bir süreç.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
E, fakat bu süreçte hiçbir destek olunmazsa e, neredeyse bu artık süreçten çıkıp kronik bir hal alabilir. O kişinin kişilik yapısını etkileyebilir.
Evet.
Her şeyini etkileyebilir.
Hı hı.
İnsan ilişkilerini etkileyebilir. Bu yüzden hani topluma çok fazla iş düşüyor.
İş düşüyor. Peki ne